Ya doğru kattayım ben. Dur bakınayım ya. Geldim doğru odaya ya. E bu kapı da benden büyük, tövbe tövbe. Acaba teyzem anahtarları nereye koyuyor? Ah. Hmm, bir valizlere mi baksam? Yok, buraya bakayım. Ha, evet, burada teyzemin kartı. Anahtarı mı alsam? Yok yok, almayayım. Bu kamerayı da alayım. Çok güzel bir rengi var. Aslında aşağıdaki sarı kamera daha güzeldi ama olsun. Kapı cidden benden daha büyük ya. Dur, kapıyı kapatamadım. Tamam, gidelim.
Geldi mi teyzeciğim?
Geldim teyze ya. Öf, yanlış katlara gittim. Az daha korkuyordum ama katı hatırladım.
Aferin sana canım benim. Şu doğal taşı da alacağım. Unutmayayım.
Ama teyze, o benden büyük bir doğal taş ve gözlüğünü düşürmüşsün.
Düşürmedim, ben bilerek koydum oraya. Bak şimdi şu eşyaları bir ayıralım iki. Bunlar odaya gidecekler.
Hı, tamam.
Bunun içinde güneş kremi olsun.
Tamam. Odaya götürmezseniz sizi döverim. Yeter artık ya.
Bu da bunun içinde kalsın. Bunu burada kalacak. Gözümü takayım neyse dur. Hadi bakalım sen bunu taşıyabilir misin?
Taşıyım ya. Benim kadar güçlüsü var mı?
Bunu da tut. Ben seni kucağıma alayım. Hadi götür. Yemek yiyelim aslında bir.
Evet, ben çok acıktım.
Evet, bize geldiğinden beri de yemek yemiyoruz çünkü.
Dışarıda yiyelim mi teyze?
Ee, tamam. Bekle, eşyaları bırakalım ki.
Sonrasında yüzmeye çıkarız. Çok güzel olur.
Evet sen otur, ben yemek al- Ne yemek istiyorsun?
Hmm, bir düşüneyim neler var bakayım.
Dur bir dakika teyzeciğim. Sen de benimle gel o zaman.
Tamam teyze.
Evet.
Ee, düşüneyim.
Ben sana, sen seçme, ben sana çıkartayım hemen. Sen güzel bir şey yapacağım, merak etme.
Tamam.
Hmm.
Aa, mısır. Mısır istiyorum teyze.
Hayır, tek mısır yiyemezsin. Ben kendime noodle yapacağım.
Nonol mu?
Yer misin noodle?
Evet, nonol istiyorum.
Tamam.
Ay, dur. Yanlış tabakları aldım yalnız. Neyse ben yemekleri alayım. Evet, yemekleri aldım. Hadi yiyelim.
Evet diyelim. <laughs> Kardeşim nerede benim? Ben kayboldum, dur. Abi. Efendim? Ben kayboldum. Gel bakalım. Seni bu otelin bir dışına çıkartalım. Gel canım gel. Gel kucağıma. Annem görünce bana söyle, tamam mı? Aa Mark. Ne yapıyorsun? Teyze.
Teyzeciğim, senin burada ne işin var?
Teyze ben kayboldum. Ben aslında kardeşimi arıyordum. Diana'yı arıyordum ama kayboldum.
Ya üzülme.
Siz burada bensiz partiler mi yapıyordunuz?
Birazcık evet. Ee, başka bir masaya geçelim hadi. Sen de yemek ye.
Tamam.
Hadi.
Teyze bir dakika. Sen yemeğini ye. Kahveni de iç. Teyze. İki dakikacık gider misin?
Efendim.
Biz kardeş olarak özel şeyler konuşacağız.
Tamam. Ben şu dağıttığım yerleri toplayayım.
Mike beni iyi dinle. Sessiz konuşayım biraz Mike. Mike. Bir daha yanımıza gelme. Güzel bir günümüzü de hep mahvediyorsun Mike. Öf, bıktım artık senden Mike. Güzel günlerimizi de bok etmenden bıktım Mike. Ama ben gerçekten kayboldum. Yalan etme. Yalancısın çünkü sen. Git. Tamam gideyim.
Evet büyük şu.